Hayatta ilk korkman gereken kişi bana güven diyen insan. Ya da seni ilk fırsatta yıkacak olan, eli elinde bekleyen, koynunda beslediğin yılan. Hani Aşık Veysel der ya, dünya iki kapılı bir han, baştan sona yalan, yalan. Yaklaşmadık mı bütün samimiyetimizle, açmadık mı en değerli, en pahalı hayallerimizi? Yürümedik mi arkalarından sağa sola kulak asmadan? Vermedik mi kalplerimizi, en delikanlı, en çocuksu umutlarımızı? Vermedik mi yalancı maskelere? Nedir peki elimizde kalan ne? Kocaman bir yalan. Bu dünya kocaman bir yalan, yalan.